Akıllı valizlerle seyahatler artık çok kolay. Akıllı valizlere hem eşyalarımızı yerleştirebiliyoruz
Şu arka kısmımız normalde valiz gibi istediğiniz yere taşıyıp götürebiliyorsunuz bu şekilde.
hem de taşıt olarak kullanabiliyoruz.
Arkada bir tuşu var. Tuşa bastığınızda ön kasa kısmı dışarıya çıkıyor bu şekilde. Üstüne oturup istediğiniz yere gidebilirsiniz bu şekilde. Tamamen konforlu ve sağlam bir üründür. Düz yollarda rahat bir şekilde özellikle havaalanlarında kullanılan bir üründür.
Peki aracın kullanım ömrü ne kadar?
Bataryası uzun ömürlü bir kullanıma sahiptir. 5000 dolum kullanım ömrü vardır aynı zamanda. 2 saate tamamen bataryası fulleniyor.
Akıllara aracın güvenliği nasıl sağlanacak sorusu da geliyor.
Güvenlik anlamında telefona yüklenilen bir aplikasyonu vardır. Telefona yüklediğinizde uzaktan yönlendirebiliyorsunuz bu ürünü. İleri geri istediğiniz gibi peşinizden gelebilen bir üründür. Aynı zamanda bir yerde unuttuğunuz zaman size bildirim gönderiyor veyahut da alarmını devreye sokuyor.